Ben ilk önce hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sizlerin de bildiği üzere benden önceki belediye başkanımız Osman Aydın'ın milletvekilliğine adaylığını koymasından sonra belediye meclis üyesinden belediye başkanı olarak ben seçildim. Biz belediyeciliğin, belediye meclis üyelerimizle beraber sadece evlere su getirmek, çöplerini toplamak, köprüler yapmak, düğün salonu yapmaktan ibaret olmadığını düşünüyoruz. İnsanların, halkımızın sosyal hayatına da bir şeyler katmamız gerektiğini düşündük. Bu çerçevede ilk önce Türk Halk Müziği Koromuzu kurduk, Çine Belediyesi. Çine Belediyesi Tiyatro Kulübümüzü oluşturduk. Çine Belediyesi Basketbol Kulübümüz şu anda Gençler Spor Okulumuz açıldı. Çine Belediyesi Bale kursunu düzenledik. Halkımızın da sosyal, ailesiyle ve çocuklarını eğlendirebileceği sosyal aktivitelere yönlenmesini sağladık bu şekilde. Yaptığımız yanlış veya eksik şeyler olmadı mı? Muhakkak oldu. Yaptığımız eksik, hatalı şeyler de muhakkak olmuştur. Ancak biz yaptığımız hiçbir icraatın her şeyin hesabını verebiliriz. Başımız dik, alnımız ak. O yüzden de buralarda sizin karşınızdayız. Sizin soracağınız her türlü soruya, aklınıza ne geliyorsa cevap vermeye ben ve meclis üyelerim olarak hazırız.
Bulvar, asfalt. Bu yerel iktidarla hükümetin, yani şu anki iktidarla yerel iktidarın sözlü sataşması, dalaşmasına dönüştü ama bu dalaşma sürecinde çok canlar yanıyor ve hala yanmakta. Ne kadar süreçte bu bitirilebilecek? Yerel iktidar karayollarını atıyor. Hükümet, yani iktidarda bulunanlar belediye atıyor topu.
Belediye yapıyor.
Bunu nasıl bir çözüme ulaştıracaksınız? Ve ayrıca da bu Alabanda kavşağının açılması gerekmez mi? Ne gibi uğraş içerisindesiniz? Bunu nasıl çözeceksiniz?
Karayolları hepinizin de bildiği üzere Çine Belediyesi'nden hiçbir zaman ne emir alır ne başka bir şey yapar. Yani karayolları tamamen hükümete bağlı bir kuruluş ve asfaltımızı da karayolları yaptı. Bence biraz daralmasının haricinde güzel de yaptılar. Yani sadece asfalt kısmı güzel de oldu. Kaldırımları bize yapacağız. Dediğiniz gibi bizim bu karayolları şeyi belediye ile genel iktidarın bir atışması şeklinde geçti. Yani bizim burada hiçbir şeyimiz yok. Ben en baştan beri elimden geldiğince karayollarına gittim. Alabanda bütün kavşakların açılması için, hatta bizim şu anki imarımızda bütün kavşaklar açık görünüyor. Bu Uğur Dershanesi'nin olduğu kavşak bile açık görünüyor. Yani biz hiçbir kavşak düzenlemesi, göreve geldiğimiz 99 yılından bugüne kadar hiçbir kavşak düzenlemesi yapmadık. Hiçbir imar değişikliği, karayolunda hiçbir imar değişikliği yapmadık. Onların eğer imar değişikliği yapılması gerekiyor dedikleri şuysa, Karayolları diyor ki garaj kavşağı burada olduğu sürece ben Alavanda kavşağını açmam diyor. Çünkü ikisinin arası çok yakın diyor. İmar değişikliği eğer garaj kavşağını kapatmaksa garaj taşınmadan garaj kavşağının kapatılması mümkün değil. Keşke bize önceden eğer böyle bir şey varsa garajcı 2 yıl önce taşıyın. Eğer taşımazsanız böyle bir sorun meydana gelecek deselerdi. Yani garaj öyle 2 ayda 3 ayda bir yere taşınacak. Ev taşımıyoruz yani, garajı taşıyacağız. O yüzden ilk projelerimiz içinde garajın taşınması var. Garajı artık şehir merkezinden çıkarmamız gerekiyor. O kavşağın kapanıp Alavanda kavşağın açılabilmesi. Tek şey bu. Onun haricinde Alavanda kavşağının açılması söz konusu değil. Düşünmemiş.
Hasar yapalım diyorlar. Hasar yapılacak ama o zaman Çin'e temelli bitiririz.
Ama evet, şehrin dışına çıkarması lazım.
Bu yol, şimdi diyorlar ki bu yol kalksın. Kalksın kaldıralım güzel ama bu yol kaldığı zaman ne olur biliyor musun? Burası Akçoğlu oluyor. Benim görüşüm.
Ya herkes tabii ki bir şey söylüyor. Yolu kaldıralım, çevre yolu yapalım diyor ama hiç kimse düşünüyor mu burada kahveci ne yapacak, yandaki büfeci ne yapacak, buradaki çorbacı ne yapacak?
Ha. Biter. O zaman biteriz. Temelli biteriz. Şimdi biz şöyle düşünüyorum ben kendimce.
Hiç onu düşünmüyor hiç kimse.
Böyle partiler üstü bir kurul oluşturun bence.
Hı hı.
Partiler üstü, AB partisi olmasın. Elimizden gidiyor memleket. 25 bin kişi ne demek ya? Bugün akşama da Aydın'da burada oturuyor adam, akşam gidiyor Aydın'a. Ya kardeşim sen burada oturmuyorsan, beğenmiyorsan git Aydın'ın tayin iste.
Doğru.
Git Aydın'da otur ya. Memuru da alıyor. Ben bunlara karşıyım.
Hayır.
Eğer garajı oraya yaparsak temelli gider.
Memur zaten esnaf da artık Aydın'da oturmaya başladı yani. Evet.
Ben öyle diyorum.
Dinamo'yu.
Biz mesela Dinamo'na veriyoruz ama şu var. Bizim orada fazla 2000 baş, 3000 baş, büyük baş hayvan var benim şu an köyde. Ya bu hep evde kullanılmıyor bu su ya. Yani bunu ileriki günde belediye nasıl veya buna Büyükşehir Belediyesi nasıl bunları karşılayacak yani? Yani şimdi ileride çok büyük çelişkiler içerisine girilecek yani bu konuyla ilgili yani.
Muhtarım sen su parası ne alıyorsun? Elektrik parasını bölerek mi alıyorsun yoksa kaç lira?
Yok ya belli bir rakam saatler üzerinde alıyoruz ya.
Kaç lira?
Ya 1000 liraya mesela aldığımız şekilde kim muhtar 1500 alıyor, kim 500 alıyor. Böyle bir şey yok yani toplu bir şey yok yani. Herkes rastgele oluyor.
Şimdi elektrik parasının haricinde su faturalarının üstünde kanalizasyon katılım payı, çöp vergisi. Gerçi gelen tepkiler üzerine 5 yıl ertelendi ama 5 yıl göz açıp kapayıncaya kadar geçecek. Emlak vergisi hepsi köylünün üstüne binecek yine. Allah kolaylık versin onlara diyelim.
Biraz daha istinana dikkat edilecek konular var. Onların üzerinde durmanızı.
Mesela Yakup abi ne gibi?
Mesela geçen Raşit amca dile getirdi ya, su paralarında millet çok sorun yaratıyor.
Hı.
5 liralık su 11 lira fatura ödedim. Bunu başka yönleriyle düşürmenin, başka yönleriyle.
Bir bakalım ama yani yapabileceğimiz
Buradan biraz puan kaybediyoruz. Bunu peşin söyleyeyim.
elimizde olan bir şey değil.
Evet.
Yani bizim yaptığımız bir şey değil. Bize eğer bu parayı tahsil etmezseniz orada gelen şey katı atık vergisi ve kanalizasyon vergisi.
Evet, evet, onu biliyorum. Onun bilincindeyim.
Eğer bu parayı almazsak bize zimmet çıkar bu para.
Benim yani şey yapamıyoruz, birbirimize istişarede bulunamıyoruz. Mesela iç içe bulamıyoruz. Mesela duyuyorum ben Çine Gelişim Vakfı. Hani sadece bir adı olarak görüyorum. Yani nedir ne değildir, yaptıkları nedir veya nasıl bir pozisyondadır. Şimdi mesela çiftçiyi arkasını sürüklemişler. İşte bir organik tarım yapalım. Tamam organik tarım ama organik tarımın içeriği nedir? Yani her şey zaten ovalarımızdaki bütün zeytin alanları veya zeytinlikler organik olduğu için tekrar bunun buradan bir beklenti nedir veya ne değildir?
Organik. Benden önceki belediye başkanımız Osman Aydın'ın belediye başkanlığından ayrıldıktan sonra Çine'ye hizmet etmeyi bırakmamak için kurduğu bir vakıf. Biliyorsunuz o ağaçları, yeşilliği, doğayı, tarımı, hayvancılığı çok sever. Çine Gelişim Vakfı adında bir geniş şeyli bir vakıf kurdu. İlk olarak organik zeytinciliğe el attı. Neden ona attı? Zaten bizim dağlarımızda yetişen, sizin de dediğiniz gibi zeytinlerimiz organikti. Hiçbir ilaçlanmıyordu, gübrelenmiyordu. Kendi kendine yağmurla sulanıyor, gidip topluyoruz, organikti. Ama bunun sertifikası yoktu. Eğer bu sertifika bugüne kadar alınmış olsaydı, 2012 içinde sadece bu sertifika almış çiftçiye 1 trilyon civarında Çine'ye para girdi. Hiçbir şey yapmadan, sadece sertifika aldıklarından dolayı destek olarak. Amaç burada çiftçimizi, zeytincimizi sertifikalandırmaktı ki başarılı oldular, sertifikalandırdılar. Ama burada eksik kalan bir taraf vardı. Sertifikalanmış ürünün ambalajlanıp satılmasıydı. Onu da biz Çine Belediyesi olarak devreye girdik. Şu anda bütün izinlerimizi aldık, markamızı yarattık. Çine Topçam Madran Zeytinyağı şeklinde. Şişelerimizi aldık. Şişelerimiz şu anda zeytinyağımızı aldık. Hem organik zeytinyağımızı aldık, sertifikalanmış, hem de sertifikalanmamış iki türde ürün çıkarabilmek için etiketimizi bastırdık. Herhalde 15 güne kadar ürünümüz çıkar. Çine Topçam Madran Zeytinyağı olarak da burada amacımız para kazanmak değil, çiftçimizin ürettiği ve para etmeyen, bugün için para kazanamadığı zeytinyağını ambalajlayıp acaba 1 lira daha pahalıya satabilir mi? Veya o Çine'deki zeytinci sadece Çine'deki pazara satmaya çalışıyor. Biz onu acaba Denizli'ye, Marmaris'e, İzmir'e satabilir miyiz? Daha fazla pazar yaratabilir miyiz düşüncesiyle bunu yaptık. Bu Çine Gelişim Vakfı üzerinden daha farklı projeler de yürütülebilir. Bu şu an için sadece bir organik zeytincilik projesi yürütülüyor. Ayrıca apiterapi denen arı ürünlerinden, arının bal yaparken ürettiği yan ürünler aynı zamanda tedavide kullanılabiliyor. İlaç olarak da kullanılabiliyor. Bu dalın adı apiterapi. Şu anda oraya biraz kaymak üzereler. Apiterapi ile ilgili arıcılık, bal üretirken ürettiği tıbbi malzeme ile ilgili de ürünler çıkarmaya başlamayı düşünüyorlar. Ben de çok fazla şeyine değilim. Dışarıdan gördüğüm kadarıyla, arada sırada duyduğumuz kadarıyla böyle, ama gelirseniz beraber gideriz. Orada mühendis arkadaşlarımız var, ziraat mühendisi arkadaşlarımız var. Onlarla beraber bir otururuz. Daha geniş olarak size bilgi şey yaparız. Yani bizim de halkımızın bilgilenmesi şeyi hoşumuza gider tabii ki bu konuda.